Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haberleşme mühendisi başarım görevi nedir ve nasıl yapılır, telsiz nereden nasıl kazanılır bundan bahsetmek istiyorum ve başarım görevi hakkında önemli bir detaydan da bahsedeceğim. Öncelikle telsiz nereden nasıl kazanılır hemen bu konuya bir açıklık getireyim. Markette altmış U C'ye satılıyor. Klanın enerji kısmından da kazanmak mümkün. altmış bir enerjide enerji ödülü telsiz bir adet veriyor. Custom Pack kişisel paket etkinliğinden de sekiz adet kazanmak mümkün. Bu da diğer paket. üç yüzlük ve altı yüz U C'lik pakette dörder adet bulunuyor. İki paketli satın aldığınızda sekiz adet telsiz kazanabiliyorsunuz. Benim elimde şu an otuz beş adet telsiz bulunuyor. Haberleşme mühendisi başarım görevinin bende yeri ayrı. Kanalımın ilk videosu, aynı zamanda ilk videosu olmak haricinde ilk başarım videosu. Başarımların en alt kısmı yani genel kısmında yer alıyor. Ben de şu an bir kısmındayım. Görev kısmına geçelim. Bir mesaj, otuz mesaj, iki yüz ve beş yüz olmak üzere burada görevlerimiz yer alıyor. Bu başarımdan elli başarım puanı kazanmak mümkün. Bakın şu an ilerlememiz otuz bölü yirmi beş. Şimdi sohbet kısmına geldik. İsterseniz global kısmından da yapabilirsiniz bunu. Bakın bu kısım var. Buraya tıklayacaksınız. Burası telsiz mesaj kısmı. Siz istediğiniz şey yazabilirsiniz. Ben örnek olarak YouTube Mexaniki A Z E yazdım. Gönder diyorum. Bakın şu an bir ilerlememiz oldu. Ancak aynı mesajı peş peşe yazdığımızda telsiz başarımında ilerleme sağlayamıyoruz. Size kanıtını da göstereceğim. Bakın şu an yirmi altı oldu. Aynı mesajı bir daha yolluyorum. Şu an telsiz eksildi. Bakın gördüğünüz üzere burada ve şurada şekilde çıktı. Birkaç defa aynı mesajı tekrar yolladığımızda ilerleme sağlayamıyoruz. Şu an ben bu videoyu telefondan çektiğim için telefon yavaş, peş peşe hızlı bir şekilde e, mesaj yollayamıyorum. Ancak tablette seri bir şekilde hızlı hızlı yolladığımda e, ilerleme sağlanmadı. Yani peş peşe aynı mesajları atmamanızı öneriyorum. Şu an yirmi sekiz, tekrardan deneyeceğim. Cihazım yavaş olduğu için peş peşe hızlı bir şekilde mesaj atamıyorum. Haydi başlıyoruz. Yolladım. Devam. Peşine hemen ayarladım. Şu an peş peşe üç tane yolladım. Tabii ki çok seri olmadı maalesef. Şu an başarımda ilerleme sağlamış bulunuyoruz.
Bakın otuz oldu. Dediğim gibi telefonda seri bir şekilde hızlı hızlı mesaj yollayamadığım için e, bu takılma olmadı. Ancak seri bir cihazınız varsa peş peşe aynı mesajları attığınızda başarımda ilerleme sağlayamıyorsunuz. Elinizden geldikçe e, yavaş yavaş farklı mesajlar yollamanızı öneriyorum. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğen atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız.